N on bir ekranlarından herkese selamlar. Avrupa Futbol Şampiyonası başlıyor. Peki bu futbol şölenini nasıl daha keyifli hale getirebiliriz? İlk aklınıza gelen şey muhtemelen televizyon olmuştur. Evet, Avrupa Şampiyonası öncesi televizyonunu yenilemek isteyenler için üç güzel T V önerim olacak. Fakat bu turnuvayı keyifle takip etmenize yardımcı olacağını düşündüğüm farklı teknoloji ürünlerinden de bahsedeceğim. İlk olarak T V dedik. İyi bir televizyon maç keyfinin olmazsa olmazı tabii. Yüksek çözünürlüklü bir televizyon satın alıyorsanız yüksek çözünürlüklü içeriklere de ihtiyacınız var. Fakat kullanıcılara görüntü kalitesi konusunda fazlasını sunmak isteyen televizyon üreticileri kullandıkları yazılımsal ve donanımsal çözümlerle görüntüleri upscale ediyor. Yani filtreleyerek daha yüksek seviyeye çıkarıyor. altmış beş inç büyüklüğündeki ekranıyla Samsung Q seksen T V'deki yapay zeka tabanlı görüntü yükseltme özelliği Samsung'un geliştirdiği işlemciyi kullanarak girdi kaynağını otomatik olarak analiz ediyor. Bu işlemle görüntü parazitlerini azaltıyor, kayıp ayrıntıları düzeltiyor. Nesnelerin ve yazıların kenarlarını tanımlıyor. Bu sayede kaynağından bağımsız olarak dört K çözünürlüğe sahip görüntüler ve sesler elde edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra olağanüstü bir kontrast için teknolojinin gücünden sonuna kadar faydalanan televizyonun hassas kontrollü arka ışıkları daha zengin siyah renk elde etmek için akıllıca ayarlanıyor. Tabi görüntü kalitesi kadar ses kalitesi de kritik öneme sahip. O T S nesne takip özelliği sayesinde yukarı ve aşağıya doğru ses verebilen televizyon üç boyutlu ses deneyimi yaşatabiliyor. Cihazın dört tarafında da karşımıza çıkan çerçevesiz yapı sayesinde oldukça şık bir görünüm sunan televizyon, aktif ses yükseltme özelliği sayesinde konuşma sahnelerinde sesi arttırırken tüm diyalogları rahatça duymanızı sağlıyor. Akıllı ev ürünlerini kontrol etmeniz için SmartThings desteğine sahip olan televizyon, Bixby sesli asistanı da bünyesinde barındırıyor. Daha büyük ekranlı bir televizyon isteyenler için minimalist ve çerçevesiz tasarımıyla her açıdan sahneleri net olarak izleyebileceğiniz, evde sinema deneyimi sunan Samsung yetmiş beş inç Smart L E D T V ya da daha küçük ekranlı bir model isteyenler için Dolby Vision I Q ve üç yüz altmış derece ses performansı sunan Dolby Atmos özellikli ve yüz hertz ekran yenileme hızına sahip L G elli beş inç dört K Smart O L E D T V'de bir diğer seçenek. Televizyonumu bir süre daha kullanacağım, şu an değiştirmeyi düşünmüyorum diyorsanız onu bir Apple T V ya da Android Box bağlayarak güncel bir akıllı T V haline getirebilirsiniz. Bu sayede internetten bir yayın izlerken, YouTube'dan maç yorumlarını vesaire izlerken de televizyonunuzdan izleyebilir ve tüm dijital platformları güncel şekilde eski T V'nizde kullanabilirsiniz. Bunların yanı sıra özellikle tek yaşayanlar için eve gelir gelmez televizyonun karşısına geçip kurulmak büyük lüks olabiliyor. Nihayetinde yaşadığımız ortamın temiz kalması da önemli. Xiaomi'nin robot süpürgesi özellikle böyle durumlarda oldukça işe yarıyor. Belki bulaşıkları yıkayamaz ama siz maç keyfi yaparken sessizce evi temizleyen bir robot da hiç fena olmaz. Tabii bunlar evde izleyebileceğimiz maçlar için geçerli. İş ya da başka bir sebeple evde olmadığınız ve maçı da kaçırmak istemediğiniz zamanlar olabilir. Böyle zamanlarda telefonunuzun zaten yanınızda olacağını varsayarsak İyi bir kablosuz kulaklıkla durumu kurtarabilirsiniz. Tercihinize göre Apple AirPods Pro ya da Samsung Galaxy Buds Pro gibi kaliteli ses veren kulaklıklar şampiyonayı telefonunuzdan takip etmenizi kolaylaştıracaktır. Aktif gürültü önleme özelliğine sahip bu kulaklıklar sayesinde gürültülü ortamlarda bile maçı takip edebilirsiniz. Tabii maçları izlerken bir yandan da kendi turnuvalarımızı düzenleyelim diyenlerdenseniz o zaman ihtiyacınız olan tek şey iyi bir oyun konsolu. PlayStation beş, Xbox Series S ya da X modelini tercih edebilir. Maçlar yokken de şampiyon atmosferini devam ettirecek futbol oyunlarıyla kendi turnuvanızı düzenleyebilirsiniz. Avrupa Futbol Şampiyonası'nı daha keyifli hale getirmenize katkısı olacağını düşündüğümüz bazı teknoloji ürünlerini sizlerle paylaştım. Ürünlerin tüm özellikleri, daha detaylı teknik bilgi ve avantajlı fiyatlar için açıklamalara bıraktığım linke bakabilirsiniz. Ülkemize Avrupa Şampiyonası'nda şimdiden başarılar diliyoruz. Ben Burhan Altınsoy, sonraki bölümde görüşmek üzere.